Nein Bahar ya, senin kahve içemin ya.
Kaya.
Kahve değil bu, kahve. Ama siz Türkler buna kahve diyorsunuz. Ver şunu. Senin kahve yasaksın ha.
Ben sana başka bir şey vereyim içmek için. Su. Ha? Olur mu? Su iç.
Kaya.
<laughs>
Su.
Kaya.
Portakal suyu.
Kaya.
Tamam, süt o zaman.
Kaya.
He kahve.
Ya bu kapı niye açılmıyor?
Vurma vurma. Kıracak ya. Ya hoş geldiniz.
Niye, niye açılmıyor yani? Zorluyorum zorluyorum açılmıyor bu. Ne olmuş yani kilide?
Bir relax ol ya. Kilit şeyini ben de change ettim, değiştirdim bunu. Şey, e, çilingirci çağırdım.
Çok iyi düşünmüşsün. Aslansın Mahir, aslansın.
Niye?
Biz geldik. Hadi güzelim sen biraz dinlen. Çok zor bir gece geçirdin hadi.
Çok uykum var.
Anneciğim.
Anneciğim. Annem. Anne uyuyacak şimdi. Sonra gelecek, tamam mı?
Uyusun.
Hadi.
İzninizle.
Şef.
Hı.
Ne diyor doktor?
İlaç vermiş işte.
Tamam şef. Üzülme ya. Ben biliyorum. İyi olacak. O şey oldu bak. Aşk, aşksızlık hastalığı olduğunda. Niye? Hüseyin abi üzülüyor. Hüseyin abi ona biraz, biraz ilgi yapacak. Senin ablan müthiş olacak.
Muhakkak.
Sen bence aile işlerine fazla burnunu sokma.
Ama sen bana taktın ya. Sen beni yordun Kerim ya. Ben işe gidiyorum şef. Bir şey olursa sen beni ararsın.
Ararım Mahir'cim, aramaz mıyım? Hatta ilk seni ararım.
İyi.
Gerek yok ya, beni ararsın bir şey olursa.
Bıy bıy şef. Bıy bıy. Nein. Ya ne yapıyorsun sen ya? Sen, sen ne istiyorsun ya?
Kaya.
Kaya değil bu. Kafe. Şef. Bre bunu içmek istiyor ya.
Bahar nereden çıktı bir tanem kahve içmek? Hayır.
Bıy bıy.
Bye.
Sen buna mı güveniyorsun? Hadi sen güveniyorsun. Ben bu herife mi güveneceğim bu kadar çocuğu teslim etmek için? Elde böyle zımbırtıyla geziyor buralarda.
Allah Allah! Hayal görmüş işte kız. Tehlikeli bir durum yok. Merak etme.
Bak Hülya, anladık. Eve gelmiyorsun da bari en azından sizi şöyle güvenlikli bir eve falan taşıyalım.
O nereden çıkıyor ya?
O işi ben halledeceğim. Merak etmeyin. Sonra konuşuruz. Ben şirkete geç kaldım. Çıkıyorum. Bir gelsene dışarı.
Aynen, benim de dersim var zaten, çıkmam lazım.
Buyurun.
Hülya görüşürüz.
Görüşürüz abicim.
Bay bay oğlum. Bay bay aslanım, bay bay. Bu arada ben boşanmıyorum. Bilgin olsun.
Ne, ne, ne demekmiş o ya? Kerim buraya gel. Ne demekmiş o ya? Nereden çık? Özür dilerim, bağırmıyorum çocuklar.